Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün de sizlerle beraber telefonda başka bir oyun deneyeceğiz bugün arkadaşlar sizlerle. Resident Evil yedi. Biliyorsunuz ki bunun yayınını ve oyununu arkadaşlar bilgisayarda yapıyorduk bir sıra. Şimdi iPhone on altı Pro var elimde arkadaşlar. Onunla beraber denemesini yapacağım. Oyunu oynamaya çalışacağım. Normalde bilgisayarlarda oluyordu. iPhone cihazlarına da çıkmış arkadaşlar. iPhone on beş ve sonrasını kabul ettiriyor. Biz de yeni telefon aldık. Yani telefon benim değil ama yine de deneyeceğim. iPhone on altı Pro'da arkadaşlar. Bu arada kameramız iPhone on üç. Yani iki iPhone'la beraber bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdilik Easy'de başlamak istiyorum arkadaşlar. Normalde bu oyunu hep bilgisayardan oynuyordum. Bilgisayarda birazcık kolay geliyordu ama iPhone'da nasıl olacak, telefonda nasıl, cihazda nasıl olacak onu merak ediyorum.
Hey, baby. I just wanted to send a quick hello and I love you.
Sizlerden iyi bir like istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu oyunu sadece bir kez oynayacağız.
Oh, good news. I'm going to be coming home soon.
Yani bu serinin devamı gelemeyebilir arkadaşlar.
Yay!
Telefon benim olmadığı için telefonu ödünç aldım.
I cannot be done with this babysitting job.
Bir deneme videosu çekiyorum şu anda, bakalım. Grafikleri gayet net gözüküyor.
Come home to my lovely husband.
Şu anda App Store'da bedava arkadaşlar. iPhone on beş ve üzeri kullanıcıları için.
I miss you.
Bir de iPad kaçtı hat-, yanlış hatırlamıyorsam ekranda bir yerlere koyarım ben onu.
I, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending you tons of kisses.
Oyun tamamen ücretsiz. bir buçuk gigabayt oyun içi güncel oyun içini indiriyor. Oyunun kendisini indiriyor arkadaşlar.
Bye, baby.
Yaklaşık on gigabayt da oyun içinde bir indirme yapıyordu. Yani ben birazcık bekledim onu. Şimdi şöyle cihazın parlaklığını biraz açayım arkadaşlar. Evet, cihazın parlaklığını açtım şu anda. Buradan kalkamıyor musun ya?
Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have.
Eyvah eyvah. Bu karıdan neler çektiğimizi bilenler bilir arkadaşlar.
All I can say is if you get this,
Bu karıdan bizim neler çektiğimizi bilenler bilir.
stay away.
Tamam be, kalk. Bırak bizi bir gidelim başka bir yerlere. Evet, bir telefon edecek bir yer herhalde de ben şu an ekranda hiçbir yeri göremiyorum ya. Allah Allah. Telefonu... Ha, şimdi yola çıktı.
Hello?
Hey, it's, uh, it's Ethan.
Ya buralar geçemiyor muyuz ya?
Oh, hey. You alright? You just disappeared the other night.
Bu ayar ne onu da bilmiyorum.
Yeah, yeah, no, I'm, I'm good. I'm good.
Bu ayarları bir yapsın abi.
It's Mia.
Çok güzel gözüküyor ya.
She's not dead, she's alive.
Şu tuşları yok etme yolu olsa diyeceğim de tuşları yok edersek de nerede neyi yapacağımızı bilemeyeceğiz şimdi.
She, she's back. I don't know. Look, I don't know how, but she's back.
Ekran dokundukça geliyor onlar da.
She's back somehow. Maybe it's a prank. She wants me to come and get her.
Where is she?
Dulvey. Dulvey, Louisiana.
Dude, it's been three years.
I know, I know, but what if it is her? I have to find out what happened.
Evet, buradan bir eve giriyorduk. Evde bir şeyler oluyordu arkadaşlar. Ben artık size o kadar şey yapmayayım. R ile etrafa bakabilirsin diyor. R nerede? Ha, böyle bakabiliyormuşuz etrafa.
Şu iki ne üç ne onları bilemedim ama. Sanırım kol desteğiyle de oynanıyor arkadaşlar. Ben onu şimdilik denemedim ama kol desteğiyle de sanırım oynanıyor oyun. Arabadan bir insin bakalım bu. Şu an kulaklıkta son ses. Hatta bakayım şöyle göstereyim sizlere. Yok, son ses değilmiş de birazcık varmış son sesi.
This is the place.
Evet, şuradan bir gidelim. Abi grafikler falan çok iyi ya. Grafikleri en yükseğe ayarladım bu arada arkadaşlar. Cihazda hafif bir ısınma var ama o ısınma olacaktır zaten. Hem de ekran kaydı aldığımız için. Evet, burası yanlış hatırlamıyorsam açılmıyordu. Bak burada zincirli kilit var abi. Kilitten dolayı açılmıyor zaten. Burada yapacak hiçbir şey yok. Başka bir yerden gidecektik. Şu ne işe yarıyor? Ha, bu envanter. Envanter. Envanter diyorum. Orada silahlar, ilaçlar, bir şeyler, bir şeyler oluyordu. Buradan giriyorduk abi biz. Şurayı açabiliyor muyum? A'ya bastım, açtım. Normal bilgisayarda oynaması da zor. Telefonda oynaması ayrı bir zor gibi bir şey olacak. A'ya bas bakayım. Yeni gazete gibi bir şey. Join us, katıl bize diyor yani. Katıl diyor, bir şeyler diyor. Neyse biz şuradan ilerleyelim. Garip garip sesler geliyor. Yani her tarafta arılar var, şeyler var. Bu ne böyle da? Şurada aha. Bizim o lanetli dayı buydu işte. Bizim o lanetli dayı buydu. Peşimizi bırakmayan lanet şerefsiz oydu. Ama neyse ki burada spamlanıyor zaten. Karşımıza e, ikinci bölümde falan çıkacak. Normalde benim cihazım iPhone on üç arkadaşlar. Şu anki kamera kaydını aldım iPhone on üç. Onda ne yazık ki iOS sisteminiz uymuyor diye bir hata aldığım için yükleyemiyorum ona. Buraya yükledim. Yani annemin telefonunu yükledim şu anda. Oradan bir deneme yapıyoruz. Şu R ile eğiliyor herhalde değil mi? Aynen eğilttik adamı. Şöyle bir geçelim. Bu arada kardeşim de oynamaya bayılır. Oyunu oynatacağım biraz sonra. Şu an haberi yok indirdiğimden. Bu arada biz nereye gidiyoruz ya? Buradan mı gidiyorduk, emin miyiz? Evet, buradan gidiyoruz. Şu ne abi? Bir çanta var. Aa, driver card falan var diyor burada. Bizim karının ehliyeti falan var orada. Bu arada habire hediyeler kazanıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Şuradan içeriye giriyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Buradan mı giriyorduk? İçeriye girdim. Hah, ışığı yok ya. Işık yok, bir şey yok. Kapıyı açamıyor musun? Kapıyı açmıyor. Allah Allah. Open the door diyor abi. Shut door diyor. Ha tamam. Açma kapama şey orası. Burayı açamıyoruz. Burası için bir e, kerpeten gibi bir şey lazım. Şuradan geriye bastım çıktım.
Burası da kilitli. Envanterde hiçbir şey yok ki bizim ya. Bu ne abi? Bir fotoğraf gibi bir şey. Tam seçemiyorum da biraz parlıyor. Bu ne? Leş yemek. Ana. Ne git lan. Git git. İğrenç şey seni. Bu ne abi? Şuradan musluğu açacağız. Musluk akmıyor zaten. Burada ne var? İğrenç iğrenç şeyler var burada ya. Şurayı aç. Buzdolabının içinde lanet çürümüş şeyler var. Neyse biz buradan devam edelim. Ya kendi cihazıma indirebilsem daha güzel olacak da kendi cihazıma indiremedim işte arkadaşlar. Sürümüm uyumlu değilmiş. Ondan dolayı şuradaki arkadaşlar kusura bakmayın, benim telefonun depolama alanı dolmuş biraz. Ondan dolayı boşa attım geldim. Şimdi devam edeceğiz. Fazla uzun tutmayacağım zaten. Sadece bir oynanışına bakmak için açtım bu videoyu. Evet, burada bir şey yok. Biz bir elektrik vanası bulacaktık yanlış hatırlamıyorsam. Açtım kapıyı. Burada bir tane fotoğraf var. Değişik düşük şeyler var burada hep ya. Evet, şunu bulacağız biz. Biz şunu bulacağız. Ondan sonra gerekenleri yapacağız. Bu ev okunmuş abi. Bu ev cinli, perili, bu ev her şeyli. Burada kaset var. Kaseti oynattığımızda başka bir yere oynatıyor. Neyse ya, ben oynanışını şu anlık beğendim arkadaşlar. Dediğim gibi fazla uzun tutmayacağım videoyu. Çünkü telefonu teslim etmem gerekiyor. Oynanışı şimdilik beğendim. Sizler ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Bu kim abi? Bizim Mia mı? Bizim karı Mia herhalde bu. Yanlış bilmiyorsak, yanlış görmüyorsak. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.